Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta Mob Savaşları serisinin ikinci bölümünü çekiyorum. Bu bölümde ise yüz Iron Golem versus bin iskelet yapacağız. Bu serinin ilk videosu çok beğenildi ama hala kanala abone olanların sayısı izleyenlerin sayısından çok çok az. Eğer bu seri hoşunuza gittiyse veya diğer içeriklerimi beğeniyorsanız iki saniyenizi ayırıp aşağıdan kanala abone olursanız sevinirim. Eğer siz de mobları savaştırmak istiyorsanız yorumlarda hangi mob kaçar tane ve kimle V S atsın şeklinde yazarsanız aralarından seçip videosunu çekeceğim. O zaman bin iskelet versus yüz Iron Golem savaşına geçelim. Bu savaşı da geçen videoda olduğu gibi Iron Golem kazandı. Videonun başında da belirttiğim gibi bu seriyi çok beğendiyseniz yorumlarda hangi mobları kaçar tane olacak şekilde savaştıracağımı yazarsanız diğer videolarda onları çekmeye çalışacağım. Neyse arkadaşlar, benim video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu sevdiyseniz aşağıdan beğenip kanala abone olursanız süper olur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.